Dünyanın birçok noktasından ayrı ayrı dumanlar yükseliyor. Bu kapsamda da dünya liderleri gündeme ilişkin açıklamalarda bulunuyor. A B D Başkanı Donald Trump da Oval Ofis'te düzenlediği imza töreninde dünya gündemine dair açıklamalarda bulundu. Kritik açıklamalardı bunlar. İran'la ya anlaşacağız ya da kötü şeyler olacak diyen Trump, Rusya-Ukrayna savaşındaki ateşkes adımları ve Epstein dosyalarıyla ilgili de çarpıcı iddialar ortaya attı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik askeri hazırlıkları sürerken Başkan Trump'tan hem tehdit hem de diplomasi sinyali geldi. Bir yandan İran'a doğru giden savaş gemilerini hatırlatan Trump, diğer yandan Tahran'da görüşmelerin sürdüğünü kaydetti. Trump, İran'la bir anlaşmaya varmak isterim. Eğer anlaşabilirsek bu çok iyi olur. Anlaşamazsak muhtemelen kötü şeyler olacak. Ne olacağını size söylemem aptalca olurdu dedi. Putin'den dondurucu soğuklar nedeniyle Ukrayna'yı vurmamasını rica ettiğini yineleyen A B D Başkanı, barış için umutlu konuştu. İlk kez bu kadar net ifade kullanan Trump, yakında iyi haberler alabiliriz diyerek ateşkesin yakın olduğu sinyalini verdi. İlginç bir diğer nokta ise Epstein dosyalarıydı. Yaptığı açıklamada Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı belgelerin kendisini akladığını savundu. Okları ise rakiplerine çevirdi. A B D Başkanı Epstein adasına hiç gitmediğini ileri sürdü. Bill Clinton gibi demokratik isimleri işaret ederek benimle hiçbir ilgisi yok dedi.